Çok ciddi devlet adamı duruşu diye nitelendirip ona teşekkür üstüne teşekkür ediyor. Ve diyor ki, bunu açık açık söylüyor. Bunlar diyor, bu diyor, bunlar diyor, böyle diyor, iş başında olduğu sürece diyor, bizim işimiz çok kolay diyor. Şimdi bir ülkede muhalefet lazım. Muhalefet lazım. Ben Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekmeleddin Bey'le bir hayli yakın çalıştım. İnanır mısınız? Tayyip Bey hiç sahaya inmeseydi, bakın altını çizerek söylüyorum. Tayyip Bey hiç sahaya inmeseydi, yine Tayyip Erdoğan alırdı, Cumhurbaşkanı alırdı. Neden biliyor musunuz? Çünkü Ekmeleddin Bey'i ileri sürenler, Ekmeleddin sürenlerin önemli bir kısmı Tayyip Bey'e çalıştı. Tayyip Bey'e çalıştı. Nasıl çalıştı biliyor musunuz? Şimdi Ekmeleddin Bey benim nazarımda çok değerli bir bilim adamı ve çok değerli bir insan. Allah var. Cumhurbaşkanlığı seçimleri esnasında çalışmalarından dolayı Sayın Kılıçdaroğlu'nu ben her zaman çok yakinen gördüm ve izledim. Fakat birileri koltuklarında oturdu, kalkmadı. Kalkmayarak ve çalışmayarak seçmenine zımnen kapalı bir şekilde şu mesajı verdi. Ya işte eğer Tayyip Erdoğan ikinci tura kalırsa PKK'nın ya da işte Kürtçü geçinen kesimin oylarını almak için çok önemli tavizler verecek. Dolayısıyla bu tavizlerin verilmemesi için ilk turda Tayyip Erdoğan seçilmelidir algısını yarattılar. Yerlerinde oturarak. O böyle televizyonlardaki onların hepsi hikaye sevgili hocam. Hepsi şov. Bakın, siyasi ahlak mı, yolsuzluk mu? Bunlar hepsi bir ahlak meselesi ise eğer, ahlaksızlığın daniskası başka yerlerde de yapılıyor. Yani bunlar ya şu televizyonun karşısına geçip o kadar yalan söyleyip, o kadar ikiyüzlü davranıyorlar ki, o kadar böyle sahtekarca davranıyorlar ki birileri çıkıp ağızlarında vatan, millet nutukları, yalana, yalan, öyle bir şey yok. Hepsi büyük bir çoğunluğu Tayyip Erdoğan'a çalışıyor. İnanın Tayyip Bey'e çalışıyor. AKP iktidarına çalışıyor. AKP iktidarı başarılı olduğu için iktidarda kalmıyor. AKP iktidarı muhalefetin yaptıklarından dolayı büyük bir şekilde iktidarda kalıyor.
Yani bunu millet görmüyor mu? Görüyor. Kendileri görmüyor mu? Kendileri görüyor ama işlerine, koltuk işlerine geliyor. Bir de siyasi partilerde öyle bir yalakalık var ki, öyle bir yalakalık var ki genel başkanın karşısında yalakalık had safhada. İnanılmayacak derecede genel başkanın ağzından çıkacak kelimelere bakıyorlar. Hele öyle bir muhalefet partileri var ki bir tanesi çıkıp ya Sayın Genel Başkan siz kaç seçimden beri buradasınız, hiçbir şey yapamadık, gelin şunu gözden geçirelim demiyor. Diyemiyor. Niye? Çünkü mevcut koltuğu, oturduğu koltuk ona o kadar iyi geliyor ki anlatamam size. O koltuk korunsun, milletvekili olayım, maaşımı alayım, belediye başkanı olsun, paralar gelsin. Ve bunlar çıkıyorlar, bunlar çıkıp salı günü grup konuşmalarında AKP'ye çatıyorlar, ona buna çatıyorlar. E kardeşim onları iktidarda tutan senin o koltukta olman, senin etrafındaki yalakaların, senin etrafındaki insanların sebep verdiği sonuçlardır. Ya Türk siyasetinde yalakalık had safhada, Türk siyasetinde var ya hocam yağcılık had safhada. İnanılmayacak gibi değil. Yani şimdi şu televizyonda bu kadarını söyleyebiliyor insan. Ama gün gelir öyle şeyler söylenmeli ki, ama bu toplum şunu bilmeli. Bütün bu iktidarın başarıları ya da elde ettiği seçim sonuçları iktidarın başarısı değil. Muhalefetin ve özellikle de bir kesimin gerektiği her koşulda destek çıkmasıdır.
Maalesef, maalesef.
Yani öyle bir destek çıkıyorlar ki, öyle bir destek çıkıyorlar ki inanılacak gibi değil. Yani içlerinde bilim adamı var, profesör var. Ne hikaye? Onların profesörlüğü falan hikaye benim nazarımda. Anlatabiliyor muyum? Adam halen çıkıyor. Ya kardeşim sen bu seçimde bu kadar oy aldın, bu kadar oy aldın, halen buradasın, halen buradasın dediği halde ona bile bir bahane buluyor, onu bile bir başarı göstermeye çalışıyor. Şimdi bir taraftan yolsuzlukları meşru göstermeye çalışma çabası ile onların iktidarda kalmasını ve yolsuzluk yapmasına sebep olan muhalefetteki bir kısım insanların mevcut genel başkanlarını ya da partilerini meşru göstermesi kadar birbirine eşdeğer bir tutum yok.
Evet, katılıyorum görüşlerinize. Bir defa siyasette başarı, seçim kazanmak temel kriter olmayınca, yani siyaset seçim kazanma sanatıdır. İktidar olma sanatıdır. Dolayısıyla iktidar olmadığın zaman, seçimi kaybettiğiniz zaman gitmek temel prensip olmayınca dediğiniz gibi bir absürt durum.